Efendim herkese merhabalar. Ben Emre Erdur. Bugün sizlerle San Diego'daki Marshalls Alışveriş Merkezi'ni gezeceğiz. Köpek içeride. Burada Halloween zamanı olduğu için indirimler var. Hem onlara bakacağız hem de biraz alışveriş yapalım.
Emre, bunlar ne biliyor musun? Wilton Cake diye dünyanın en ünlü bir markası var. Bu pastacılar bilir. Onun ka- kek kalıpları iskelet şeklinde ve beş dolar.
İskelet şeklinde beş dolar.
Alıyorum.
Bir de vergisi var onların. bir dolar da vergisi vardır. altı dolar.
Alıyorum. Wilton Cake bulamam. Türkiye'de yok yani.
Al al. Al, dikkat et. Devriliyor.
Ama bir çanta alsaydık. Nereden alınıyor?
Araba alalım şuradan dışarıdan.
Alıp gelebilir misin?
Alıp gelirim. Arabamızı da alalım şuradan. Bak ev, evsizler her yerde. Amerika ile güzel bir yer zannetmeyin. Her yer evsiz. O kadar çok evsiz var ki inanamazsınız. Aklınız almaz. Ne aldık? İki tane kek kalıbı mı?
Wilton Cake'in.
Wilton bilmem ne. Hadi gidelim. Şu şapkayı bir bırakalım.
Ben de falan bakmayacağım. Yıldızıma bakacağım. Tommy Hilfiger mı diyor? Bu ne diyor?
Tommy'nin ayak Hı, Tommy'nin ayakkabıları kırk dokuz dolar. kırk dokuz doksan dokuz. Şu botları.
İnanmıyorum Emre sana. Bu Türkiye'de bulamazsın.
Evet. Ya vardı da bu parayı alamazsın. iki yüz elli, iki yüz elli T L falan yapıyor işte.
Alamazsın. Aynen.
iki yüz elli T L'ye bunu alamazsın.
Tommy'nin bu. Türkiye'de yedi yüz sekiz yüzden aşağı bulamazsın.
Tommy'nin bakın bakın arkadaşlar bu kaç paraymış. Bunu bulursanız bir yazın. Burada kırk dokuz doksan dokuz.
İnanamıyorum.
elli dolar değil yani, bak hadi yırttınız. İşte.
Tommy'nin gömlekleri yirmi beş dolar Emre.
Bakın şu Levi's ayakkabı mesela. Benimkinin aynısı bu arada.
Hayır, seninki Caterpillar.
Ha, tamam, benimkisi Caterpillar.
Bak bu da Tommy'nin, mesela gösterelim şöyle, Tommy'nin gömleği ve oduncu gömleği.
Benziyor. Bu da yirmi dokuz doksan dokuz.
Bak dokun.
Hı hı, kalın.
yirmi dört yirmi beş dolar.
yirmi beş dolar. Bir dolar da tax'i vardır. yirmi altı dolar. Para değil. Yani yirmi altı T L gibi düşünün. yirmi altı birim. Bakın şu Levi's'in ayakkabıları burada para değil. yirmi dokuz doksan dokuz görüyor musunuz? Para değil. Yani otuz birim. otuz lira gibi düşünün. Levi's'in normal ayakkabı, şöyle gündelik ayakkabısı on altı dolar. Under Armour'un ayakkabıları var.
Bakın şu da çok garip bir ayakkabısı. Levi's'te şuna baksana <laughs> ne kadar garip. Kot şeklinde.
Hmm.
on altı dolar.
Ne diyorsun ya?
Hiçbir şey. Levi's'in yani alamazsın şunu. Zaten Türkiye'de yoktur böyle bir ayakkabı da.
Yani bence güzel bir model değil ama fiyatı çok iyi.
Değişik, fiyatı çok iyi. on altı birim. Ne bileyim.
Bak bak Emre al.
Hı.
Hilfiger Tommy.
Tommy'nin yirmi dört dolar.
Bak buradan ayakkabı.
North Face'in ayakkabısı var. Bakın mesela.
Al Levi's.
Levi's ne kadarmış? on altı dolar. Şu North Face'in otuz dokuz doksan dokuz.
North Face.
Şöyle bir ayakkabısı.
Alacaksan bak. Çok güzel.
Yazlık. Tamamen önü şey açık.
Dene. Kaç numara senin ayağın? kırk iki mi?
Yok, almayacağım almayacağım, istemiyorum onu. Ha, güzel, kötü değil de.
Yok ki kırk iki zaten.
kırk iki numara olarak bakmayacaksın. Amerika numarasına bakacaksın.
Tamam, ona bakıyorum.
Sek, e, ha Euro'ya mı?
Euro'ya bakıyorum. Euro, Euro normal numara.
Tamam. Euro'ya bakacaksın. kırk yedi, kırk dört yok.
Yok. Yok, kalmamış. O yüzden indirimde zaten. Bak şu var.
O da mı North Face? Oo, bu da çok güzelmiş ama.
Kaç numara?
Şurada yazar, dilinde yazar. Euro kırk dört.
Şu herhalde.
kırk dört.
Şu.
Arkadaşlar gezmeye devam ediyoruz. Şimdi şu iki ayakkabıyı aldık. Bir şeyin, bu North Face'in ayakkabısı. Şu elli dolar. Bunu aldık. İndirimde değildi. Normal fiyat elli dolar. Başka ne aldık? Başka ne aldık? Bir tane de şöyle bir bot aldık. Şeyin, Merrell'ın botu. Şu Merrell'ın botu. Onu da göstereyim. O da elli dolar. iki yüz elli T L falan yapıyor şu anda. dokuz doksan dokuz. Şu bot. Türkiye'de bu nereden baksanız yedi yüz T L, sekiz yüz T L vardır. Bu da indirimsiz, normal fiyatı elli, elli dolar. kırk iki buçuk numara. İpek de bir tane Tommy'nin çantasını almış. Şöyle bir şey. Bu ne kadarmış? Bu da yirmi dört dolar. yirmi dokuz doksan dokuzdan yirmi dörde düşmüş. İndirime düşmüş bu da. İndirimli fiyatı. Buralarda hep bayanların çanta bölümü. Mesela on altı doksan dokuzda çanta var. Calvin Klein'in çantası. Calvin Klein kırk sekiz dolar. Orijinal bunlar. Hiçbiri çakma falan filan değil. Bakın Tommy'nin bayan çantası ne kadarmış? on altı dolar.
Başka ne var? Ne bu? Dikini. Dikini'nin çantası. Dikini'nin çantası kırk dolar. otuz dokuz doksan dokuz. İpek, var mı beğendiğin bir şeyler?
Ayna var mı?
Ayna yok.
Buralarda. Calvin Klein'in çantasını buldum.
Calvin Klein çantası var. O ne kadarmış?
otuz dolar.
Bakın burada Tommy'nin çantası var. Bu da çok şık bir şey ama marka gibi. Fiyatı yazıyor mu? Yazıyor. kırk dolar. Şurada bir Tommy'nin çantası var. yirmi dokuz doksan dokuzdan yirmi dört dolara düşmüş.
Marc Jacobs. Şu çantaya bak. Valiz gibi.
Marc Jacobs orijinaldir o.
Evet, orijinal. altmış dört dolar.
altmış dört dolar.
Ya aslında onlara göre uygun bir çanta.
Sorry. İpek, ben erkek bölümüne gidiyorum karşı tarafa. Bir bakayım, dolanayım şöyle bir ne var ne yok. Hadi gidelim erkek bölümüne, pantolon, gömlek bakalım. Marshall ucuz. Bunların indirimli günleri oluyor. Ürünlerde bazılarında indirimin de indirimini yapıyorlar. Bakın mesela şu The North Face'in montu. <clears throat> Dünyanın parasıdır bu Türkiye'de. Burada ne kadar bakalım. Bir yerine de etiket yok ki. Heh, şurada. kırk dokuz doksan dokuz. Evet, şurada içinde elli dolar fiyatı var. iki yüz elli, iki yüz elli T L şunun fiyatı medium. Şu ne? Polo. Ralph Lauren Polo. Fiyatı elli dokuz doksan dokuz. Calvin Klein. Bunlar hep orijinal. Hiçbir öyle yan sanayi falan çakma şeyler değil. Şimdi burada North Face'in ürününü bulursak süper, bir tane mont veya pantolon alabiliriz. Tommy'nin montları. Tommy, Tommy.
Şimdi North Face'in eşofman altını bulalım bir tane. Türkiye'de sordum ben, bana beş yüz elli T L dediler. iki bin on dokuzun Ekim ayında. Hadi oradan dedim ben de. Biri beş yüz dedi, biri yedi yüz elli T L dedi. Başka bir yerde sordum. İki yerde. Ha, S P X'te yedi yüz elli T L dedi. Mesela New Balance'ım var. İnce ama bu. Ne kadar? on yedi dolar. Bir bakalım, tekrardan size geri dönüş yaparım. Ha bak Adidas'ım var mesela, eşofman altı. Ne kadar? elli beş dolar, bu pahalıymış. Bu da indirime girmemiş bu da. Kırdık. Neyse bakalım. Geri dönüş yaparım size. Neler var? Erkek bölüm var şurada da. Bergamot yağlı sabun beş dolar. Valizler. Sırt çantaları. İpek valiz soruyordu.
Valiz burada mı?
Valizler burada, gel. Valiz bu soruyordun ya.
Bir tane bakmak lazım ya. Aha Samsonite var bak.
Hı, hepsi.
Bak işte bu boy Emre, bu boy.
Tamam, burada da var bak Samsonite'lar.
Bu çok tatlı. Mor da var.
Burada da var bak Samsonite'lar. Hep Samsonite.
Alalım bir tane valiz bence.
Bak onlar hep Samsonite.
Değişik olsun ki parlasın, böyle kaybolmasın. Başına iş gelmesin. Ben bu boy istiyorum. Çok büyük istemiyorum.
Başka marka var. Ne bu? Ricardo diye bir marka. Abi Amerika'ya gelip de valiz almayıp almadan dönen yoktur herhalde ya. Ne kadarmış o? doksan beş dolar.
Şu boy da olabilir. O büyük, yine büyük. Bir de siyah almayacağım, yok. Şu nasıl? Bu da çok küçük değil mi? altmış dolar. Bunu da geç. altmış dolar.
Çıksak mı acaba, sonra bir daha mı gelsek acaba?
Evet evet zaten bakıyorum.
Acıktık daha, bak sıra bekleyeceğiz hadi. Hadi gidelim artık, yeter bu kadar. Buraya girdim mi çıkamıyorsun ya.
Şu boy işte Emre, ben böyle istiyorum. Ama bu değil.
Tamam alırız. Alırız, hadi gel. Ben kasada bekliyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi hoşça kalın.